Merhabalar herkese. Bugün Hisar Mahallesi'nde altı milyon üç yüz elli bin T L'den pazarlıklı iki artı bir açık mutfaklı, bahçeli, havuzlu, karşınızda görmüş olduğunuz villanın hemen arka cephesinde bulunan müstakil girişli bir villa tanıtımı yapmaya geldik. Villamız bölgeye göre uygun fiyatlı, iki artı bir açık mutfaklı, bir ortalama on on beş gün içinde tamamen hazır hale gelecek. Burası villamızın giriş bölümü. Şu anda villamızın son rötuşları kaldı. Zemin artı bir kattan oluşuyor. Zemin bölümünün duvarlarında fayanslar tercih etmişler. altmış yüz yirmilik. Üst tarafta da son derece güzel bir dış cephe boyası tercih etmişler beyaz tonlarda. Yer yerde apliklerimiz var. Güzel bir çelik kapımız var. Hemen sağ tarafta kullanabileceğiniz bir bahçe bölümümüz var. Burada da bir havuz bölümümüz var. Sol tarafta da bir veranda alanımız var. Oldukça kullanışlı büyük bir veranda bölümü. Burada da bir çeşme bölümümüz var. İstenirse buranın çevresi tamamen kapatılarak ayrı bir alan olarak da bir kış bahçesi olarak da değerlendirebilirsiniz rahat bir şekilde. Ortalama bir on on beş günlük bir süresi kaldı. Otomatik panjurlu, oldukça kullanışlı bir villa burası. iki artı bir açık mutfaklı. Evet, villamıza giriş yaptık. Şu anda sizlere salon bölümünü gösteriyorum. Yer yerde boya malzemeleri mevcut. Burada dikdörtgen tarzında bir salon bölümümüz var. Yerlerde altmış yüz yirmilik fayanslar tercih etmişler. Güzel bir ışıklandırmamız var. Hemen havuz bölümüne rahatlıkla çıkış olsun diye bir sürmeli camımız mevcut. Sol tarafta açık mutfak bölümümüz var. Beyaz tonlarda yer yer siyah renklerine hakim olduğu bir renk dizaynımız var. Son derece kullanışlı L tarzında bir mutfak bölümü. Güzel bir salon. Güzel bir villa. Ortalama İnönü Bulvarı'na yüz metre mesafedeyiz. Burada bir lavabo W C bölümümüz var. Hilton, Hilton lavabomuz, asmalı W C bölümümüz. Kullanmadığınız eşyalar koyabileceğiniz tarzda da merdiven altında bir alanımız var. Evet, şu anda sizlere birinci katı gösteriyorum. Merdivenlerimiz dik değil, rahatlıkla çıkabileceğiniz tarzda. Doğu cephesine bir sabit cam uygulamamız var. Hemen üst tarafta da güzel bir tavan aydınlatmamız var. Burada iki yatak odamız, bir ortak banyo W C bölümümüz mevcut. Burada iki yatak odamız, altmış yüz yirmilik fayanslar var. Güzel bir Fransız balkonumuz var. Yatak başlıklarının üzerinde ayrı aydınlatmalarımız mevcut. Burada gizli ledlerimiz olacak hemen iç tarafta. Klima yerlerimiz hazır. Kalorifer yerlerimiz hazır. Burada ikinci yatak odası. Buranın kendine ait olarak kullanabileceğiniz bir kurutma balkonu veya iki kişinin oturabileceği tarzda bir balkon bölümümüz.
Burada aynı şekilde gizli ışıklandırmalar olacak. Klima yerlerimiz hazır. Ve burası ortak banyo V C bölümü. Sol tarafta Hilton lavabomuz var. Aynalı dolap bölümümüz. Burada çamaşır makinesi için ve termosifon için yerimiz hazır. Burada bir asmalı V C bölümümüz, duşakabin bölümümüz. Hemen bir havalandırmamız var. Son derece kullanışlı bir banyo V C bölümü. Evet, villamızın tanıtımı bitti. İnönü Bulvarı'na ortamı yüz metre mesafede sizlere iki artı bir açık mutfaklı, ortama bir on on beş günlük tamamlama süresi olan havuzlu, bahçeli altı milyon üç yüz elli bin T L'den pazarlıklı bir villanın tanıtımı yaptık. Villamızın detayları için ve yerinde görmeniz için bizleri arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden sizlere iyi seyirler dilerim.